Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on dört yirmi bir Ağustos haftası Koç burçlarına neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Dışı bile aslında bir fal gördüğünüz gibi. Bakalım bu hafta sizin için nasıl geçecek? Gökyüzü de çok yoğun. Biliyorsunuz bir dolunayı atlattık, atlatamadık. <laughs> Ee, üzerimizde etkileri büyük olacak. Çünkü e, sizin e, üzerinize de etkileri bu dolunayın aslında büyük. Şu an itibariyle aslında biraz e, bu konularla alakalı sınavlarınızı yarılamış olmanız gerekiyor. Şimdi burada iç dünyanızda içimde ifade edemediğim, e, işimle alakalı genişlemek, büyümek istediğim bir süreç içerisindeyim. Bununla ilgili neler yapmam lazım, neler bulmam lazım, nasıl bir çaba harcamam, nasıl bir çaba sarf etmem lazım dediğiniz bir süreç. Yoğunluğunuz iş konuları, parasal konularla alakalı, sağlık konularına da dikkat etmeniz gerekiyor bu arada. Geçmişten bugüne yaşamış olduğunuz e, sıkıntılı konular içsel olarak içinizde zaman zaman aktive olup sizi günlük hayatınızda etkileyebilir. O yüzden bu aralar biraz iç sesinizden çok çevrenizde olup bitenlere motive olmanızda fayda var. Aktifsiniz, enerji yoğun ama içiniz bir değişkenlik halinde. Yani bu haftanın aslında e, hızlıca hareket etme ve değişkenlik üzerine bir şeyleri değiştirmek, çeşitlendirmek adına bir hafta sizleri bekliyor sevgili Koç burçları. Dışarıda neler var? Şimdi burada çevrenizdeki bazı kişilere kapınızı kapamış, önünüze bakmaya çalışıyorsunuz. Dert ettiğiniz iki konuda da iki paralel plan var ama bu planlarla alakalı zamana ihtiyacı olduğunuzu biliyorsunuz. Bu biraz aile görsellerinde çıkıyor. Ailesi içerisinde hareketlerini, düşüncelerini, tavırlarını hızlı bir şekilde yapmaya çalışan bir koç görselinde çıkmış. Bir de bakalım falımızın içinde neler çıkacak. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Gördüğünüz gibi karışık bir hafta sizleri bekliyor. Aslında üzerinizde biraz nazar tarzı kötü enerji de olabilir. Lütfen bunları temizleyelim ve haftamızı güzel geçirelim sevgili koçlar. Şimdi sağlık konularında şu ışığımı hemen düzelteceğim gene. Benim de görebilmem lazım. Sağlık konularına baktığım zaman çok hızlı hareket ediyorsunuz. Altınızdan sanki yer kayıyormuş gibi çıkıyor. O yüzden biraz yavaş hareket etmeye bakın diyebilirim. Böyle bir kaykayın üzerinde sanki hızlıca gidip e, tökezleyebilirsiniz görselleri var. Uzun yolculuk planları yapıyorsanız eğer sağlığınızı bir kontrol ettirin. Bu konuyla ilgili yolculukta sıkıntı görselleri var sağlık konularında. Yani e, bir ağrınız sızınız varsa ve uzun bir yolculuk planlıyorsanız bununla ilgili yedek ilaçlarınızı almanızı tavsiye edebilirim. Şimdi e, aile konularına baktığımız zaman Devamlı konuşmalar, görüşmeler bu haftada olacak. Ayağınızı bir yere doğru uzatmışsınız. Arkanızdan da eşinizin gelmeniz, gelmesini bekliyorsunuz ama sanki eşiniz bu konuya pek katkı sağlamayacak. Yani sanki o ayağınızı attığınız yeri baltayla baltalamaya çalışıyor. Özellikle perşembe günü aile içerisinde olması gerekiyor, yapılması lazım, neden yapılmadı, niye bekliyoruz dediğiniz bir konuda eşinizden tepki alabilirsiniz. Aşk ve ilişkiler konusu için de aynı şey geçerli aslında. Beklenti içinde olduğunuz konularda destek beklerken köstek görebilirsiniz. Burada yanınızdaki kişinin elinde bir baltayla sizin fikir, düşünce ya da tavırlarınızı ya da atacağınız adımları baltalamaya çalıştığı görünüyor. Burada e, biraz böyle e, çekişme durumu da var. Yani sizin istediğiniz ama onun istemediği ama sizin zorladığınız ya da işte e, onun biraz geri çekildiği konularda bu hafta aktif rol oynayacaksınız. Burada çekişmeler haftası olarak da görünüyor ki hafta sonu geldiğinde karşılıklı aranıza bir mesafe koymuş, bu konu uzamış, büyümüş ve nasıl nasıl çözülür, neler yapabiliriz dediğiniz bir sürecin içerisinde çıkıyorsunuz. Ben burada e, karşıdaki kişinin biraz e, sabit fikirli ve düşüncelerinizi çok hızlı yapmaya çalıştığınız için de sanki önünde durursam eğer bunları daha bir düşünür ya da daha bir tartar diyerek durduğunu görüyorum. Çok net bir şekilde duruyor sevdiğiniz insan. Yani biraz düşün der gibi aslında. Burada siz bir birçok sıkıntıyı, konuyu, meseleyi böyle bir top haline, bir işte bavul haline getirmişsiniz ve onun üstüne çıkmışsınız. Bunlar, bunlar, bunlar yapılmak zorunda diyorsunuz. Bunları, bunları halletmemiz lazım diyorsunuz. Bu hafta aslında aile içerisinde özellikle çarşambadan sonra yapılması gereken konularla alakalı iciş ciciş, <laughs> altlı üstlü, sağlı sollu, yanlı, devamlı böyle bir evire çevire konuyu çözmek için uğraştığınız bir süreç görünüyor. Burada e, karşı tarafın tavırları, davranışları size ters gelebilir. E, ama bazı konularda yeni başlangıçlar yapmak istediğiniz için de zaman zaman e, istediğinizin olması adına karşınızdaki kişiyi de yönetmeye çalıştığınız bir süreç görünüyor. Şimdi bir kere daha hane içerisinde şu bölüme bakalım. E, bir para beklentisi var. Aslında hak edilmiş bir para. Bununla alakalı üzerinizde bir kara bulut görünüyor. Bu hafta aslında pazartesi günü bu konuyla alakalı ya eşiniz ya siz, ikinizin hak ettiği bir, yani ikinizden birinin hak ettiği bir para meselesi olarak çıkıyor. Bunlarla alakalı pazartesi günü konuşmalar yapılacak. Salı çarşamba bu konuyla alakalı güzel bir kapınız da var. Ekstradan bu aile içerisinde yaşayacaklarınızın haricinde hane içerisinde gelecek bir para görselleri çıkıyor. Bu hak etmiş olduğunuz ya da borç verdiğiniz bir kişiden alacağınız bir para olarak değerlendirebilirsiniz. Çok büyük bir para olarak da çıkmıyor. Yani sayısaldan para çıkıyormuş gibi değil de işte maaşınızın bir kısmıymış gibi de diye değerlendirebilirsiniz.
İş konularınız da bu hafta karışık. Özellikle çarşamba günü bir karışıklık var. Pazartesiden bu konuyla alakalı yavaş yavaş adımlar atmaya başlayacaksınız. Çok kararsız kaldığınız, karar veremediğiniz bir konu olarak çıkıyor. Salı günü akşamı itibariyle kararlarınızı verip çarşamba günü de bu konuyla alakalı iş yerinde bir kişiyle tartıştığınızı görüyorum. Bu karşınızdaki kişi çok karışık. Yani e, bu böyle sizin vermiş olduğunuz kararların önünde duran bir kişi. Kendi iç dünyası karışık, işle alakalı da çok karışık düşünceleri var. E, büyütmüş olduğu konularda bu kişiyle tartışıyorsunuz. Aslında siz e, ilerlemek istiyorsunuz ama önünüze çıkan engellerden dolayı da bir tartışma süreci içerisinde görünüyorsunuz. Burada biraz sizde şey dürtüsü de var. E, e, emek verdiğim konularda elimdekini tutmam gerekiyor. Yani e, bir anda böyle bırakayım gideyim düşünceniz, eh yeter artık dediğiniz bir süreç de görünüyor ama burada sizi bir şey tutacak. Bu da geçmişte vermiş olduğunuz emeklerden dolayı elinizde olanın değerini bilmek ya da elinizde olanı korumak adına vereceğiniz kararlar. Çünkü karşınızdaki insanla yapmış olduğunuz tartışma ya da konuşmalarda bu kişiyi geçmeniz de çok mümkün görünmüyor. Hem çok karışık, hem çok kararsız, hem de dik başlı birisi. O yüzden bu kişiyle çarşamba günü yaptığınız konuşmaların size de ona da hiçbir faydası yok. Çarşambayı atlattığınız anda da zaten iki karar vereceksiniz. Gelecekle alakalı yapılması gereken bir karar bu. Bu kararlardan bir tanesini bir süre sonra uygulamak adına yoluna sokmak için ilk adımlarınızı atacaksınız. Burada eş desteği de görünüyor aynı zamanda. Yani eşin de destek verdiği bir süreç içerisinde ileriye dönük planlar yapıp işinizle alakalı yapmanız ya da alınması gereken kararlar oturulmuş masada konuşuluyor. Dediğim gibi burada çok yakın bir kişiden destek var. Sizi destekleyecek. Bu konularla alakalı bugün için önünüz kapalı. Yani daha doğrusu bu hafta için önünüz kapalı ama süreç olarak e, hadi bakalım bu e, plan nasıl ilerler ya da bu süreci nasıl kontrol edeceğiz, nasıl yöneteceğiz dediğiniz bir sürece de aslında bu hafta giriyorsunuz. Parasal konularda bir para beklentisi içindeyseniz böyle para döne dolana döne dolana size gelmeye çalışıyor. Yani bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın denen bir para mevzusu var. Bu para konularıyla alakalı da cuma günü bazı konuşmalar olacak ama siz burada biraz şeysiniz. Elinizde bir hançer çıkarmış böyle bu konuşmaları kesmek ister gibi çıkıyorsunuz. Çok fevri bir tavır var burada sizden yana. Yani beklenti içinde olduğunuz konuda karşı taraf istediğiniz cevabı vermeyecek zannedersem. Bundan dolayı da böyle elinizde bir, hani bu tarlaları orak derler ya e, kesmek için, bir orakla karşınızdaki kişinin laflarını kestiğinizi görüyorum. Sanki yeter artık diyeceksiniz. E, bundan sonra fazla konuşmayalım, yolumuza devam edelim. Hani artık ben ileriye dönük olarak planlarımı yapacağım. Sizinle de biraz daha devam edeceğim görsellerinde çıkıyorsunuz. İş yerinden bir hastalık haberi alabilirsiniz. Bir kişinin hastalanma görselleri de var burada. Ee, yeni başlangıçlar için doğru bir hafta değil ama planlama için doğru bir hafta.
Siz şimdi bir kapı açmaya çalışıyorsunuz iş yerinde kendinize ama çok ileride bu. Hani bu haftalar, bu aylar içerisinde değil ama attığınız adımlar Kasım ayına kadar süren süreçte devamlı düşünerek, ki hiç e, Koç burcundan da beklenmeyen bir etkidir. Önündeki tüm sıkıntıları kaldırıp tek başına kalana kadar mücadelenize devam edeceksiniz. Burada gerçekten para böyle kıvrılmış bir şekilde önünüzde duruyor. Aslında bu hafta iş yerinde almış olduğunuz kararlar, size yapılanlar, sizin yaptıklarınız, karşılığını aldınız, almadınız hepsini analiz edeceğiniz ve hayatınızda bir şekilde e, yoluna koymak istediğiniz konuları da şekillendireceğiniz bir hafta parasal, iş, kariyer konularında sizi bekliyor diyebilirim. İkili ilişkilerde aşkta dediğim gibi bazı konularda sizi baltalamaya çalışacak bu hafta. Fikirsel olarak olabilir, yapmak istediğiniz konularda hayır yapma diyebilir. Bu tarz görseller var. Bu konularla ilgili çarşamba, perşembe, cuma'da didişmeler söz konusu. Hafta sonuna buradan gelmek istiyorum ama hafta sonu burada aile konularında temiz, iş konularında da çevrenizde iş arkadaşlarınızla toplu bir alana, bir yere gidebilirsiniz. Burada topluluk görselleri var. Biraz insanların eğlendiği düğün havasında bir görsel var. Belki de iş arkadaşınızın bir düğünü var, nişanı var. Hani bu tarz görsellerinde yoğun olduğu bir hafta sonu görünüyor. Düğünler var gibi görünüyor aslında. Aile içerisinde gördüğünüz gibi <clears throat> içinize dert ettiğiniz konular hayatınızdan çıkmıyor. <clears throat> Bunlarla yaşamayı bu haftada aslında öğrenmek durumunda kalacaksınız. Ben de bir e, ay burcu koç olarak aslında bu falı e, benim için de geçerli. Özellikle iç dünyam olarak geçerli. Onu da belirtmiş olayım. E, burada hanede bir H harfi görünüyor. H harfinde bir kişi olabilir. E, başka bu kişi e, bir karanlığın içerisinde hanede ya da karışık bir durumun içerisinde bir hamle yapacak. Pazartesi, salı günü yapmış olduğu bu hamleyle aile içerisinde çok farklı bir yön çizilecek. Bu sanki böyle ailede e, karar vermeye çalışan ama daha karar verememiş bir kişi gibi. Bu siz de olabilirsiniz aslında. E, bir ani bir karar var. Burada bir aydınlanma var. Farklı bir yön planı ve çok doğru giden bir yön planı var. Bu konunun haricinde böyle bir kararı eğer verecek olan siz ya da çocuğunuz ise demek istiyorum burada. Çünkü hane içerisinden birisi. E, tartışılıyor, konuşuluyor ama güzel olduğu sonunda farkına varılıyor. Yani pazartesi, salı bu konularla alakalı bir karışık ama ondan sonrasında da aydınlanma var. İş konularına baktığımız zaman balıklar önünüzde cirit atıyor. Yani para kazanan bir iş yerindesiniz ama bu paranın sadece bir kısmını görüyorsunuz. Diğer kısmı elinize baktığınız zaman görünmüyor. Almak istediğiniz ya hak ettiğiniz konularda devamlı çevrenizde konuştuğunuz ama ortada bir şeyin olmadığı, yani reel bir şeylerin olmadığı bir hafta parasal konularda bekliyor. Bu sıkıntılar da böyle artık çok eskilerden beri birikmiş, bir türlü çözülemeyen sıkıntılar olarak görünüyor. Eskimiş, yıpranmış, artık kalıplaşmış sıkıntılar. Bunlardan da aslında kısa sürede kurtulmak çok mümkün görünmüyor. Evet efendim, bu hafta Koç burçlarının falı bu şekilde. Hafta sonu çok güzel bir kere. <laughs> Hafta içi pazartesi salı biraz didişmeler, e, mücadeleler var ama aile konularında da gene e, hepimizin var sonuçta, olması da gerekiyor aslında. Fallarda ben biraz işte amcanız, dayınız, teyzeniz çok demek istemiyorum. Bir kişi olarak değerlendirirseniz ve bu kişiyi siz kendi hayatınıza oturursa, oturtursanız e, sizler için e, falın gidişi ya da o konuyla alakalı çözümleri daha güzel oturur. Çünkü e, çok geniş açıdan bakmaya çalışıyoruz. Bireysel olmadığı için burada e, söylediğimiz kişiler zaman zaman ailenizden bir kişi ya da eşiniz de olabilir, sevdiğiniz, değer verdiğiniz anne babanız da olabilir. Ama bu hafta için küt olarak söylediklerim işte çarşamba sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla bir didişme, yapmak istediğiniz bir konuda engel ya da iş yerinde çarşamba günü önünüze çıkacak bir kişi. Bunları siz şekillendirebilirsiniz ama böyle bir kişi karşınıza çıkacak ve bu kişiyle didişeceksiniz kelimesi aslında hayatınızda yaşayacağınız bir noktayı da gösteriyor bu hafta için. Ee, benden bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız ve beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.